Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü hikayemizin ismi El Kelbu ve Zillu. Ee, El Kelbu köpek arkadaşlar. Ez-Zillu gölge. Zâte yevmin bir gün ya da günlerden bir gün. Zafira elde etti. Kelbun bir köpek. Bi kıt'atin minel lehmi etten bir parça, yani et parçasını e, bir köpek bir gün elde etti. Hamele ha onu taşıdı. Fi femihi ağzında. Ve meda ve gitti. Biha onunla, yani o kemi, e, et parçası ile ila beytihi evine doğru. Li ye'kule ha onu yemek için. Fi emanin güven içinde. Ve fi tariqihi yolunda ilel menzili eve, yani ev yolunda. Kâne idi aleyhi en ya'bura geçmesi gerekiyor idi. Arkadaşlar burada aleyhi gerekir manasına geliyor. Yani onun için gerekir. Ee, bu kalıp Fasih Arapçada aşırı çok kullanılıyor arkadaşlar. Örneklendirmek gerekirse mesela e, aleyye zehab ilel beyt. Eve gitmem gerek. Aleyke zehab ilel beyt. Eve gitmen gerek. Ya da aleyye en ezheb ilel beyt. Eve gitmem gerek. Ya da ne bileyim çoğaltılabilir bu örnek. E, aleyye aleyye en erkeb e, fil hafile. Otobüse binmem gerek gibi. Ee, burada da aleyhi en ya'bura geçmesi gerekiyor idi. Neyi geçmesi gerekiyormuş? Levhan haşebiyen odundan bir levhayı. Ee, devam ediyor levhanın özelliklerine. Mumtedden uzanan bi ardi cedvelin minel ma'il cari akar e, suyun genişlemesine uzanan, yani akarsuyun bir tarafından bir tarafına uzanan demek istiyor. Ard arkadaşlar genişlik demek. Bir ardi genişlemesine anlamına geliyor.
E burada arkadaşlar cedvelin minel ma'il cari akarsu demek. Buna kısa da cetvel de diyebilirsiniz. Cedvel. İkisi de akarsu manasına geliyor. Yani kelime kelime çevirmek gerekirse cedvelin minel ma'il cari akan sudan bir cetvel. Yani kısaca akarsu. Genişlemesine uzanan, yani karşısından karşısına demek istiyor. Uzanan tahta bir levhayı geçmesi gerekiyor idi. Ve beynema huve iken ya'buru geçiyor iken el cedvele akarsuyu nazara baktı ile esfele altına, yani alta baktı. E burada esfele ismi tafdil kalıbı ve el takısız geldiği için arkadaşlar sonu kesre almıyor. Fe baka, burada fe yani bakar bakmaz gibi bir anlama geliyor. Fera'a gördü. Zillehu gölgesini munakisen yansıyor ya da yansımış. Fil ma'i suyun içine min tahtihi altından. Zannel kelbu köpek zannetti enne ki zillehu gölgesi burada yanlış yazılmış. Tırlehu yazılmış. Zillehu olması gerekiyor. E, zannel kelbu köpek zannetti enne ki zillehu gölgesi kelbun ahar başka bir köpek. Yahmilu taşıyor gıt'aten uhra başka bir parça minel lahmi etten yani gıt'aten uhra minel lahmi başka bir et parçası diye çeviririz Türkçe'ye taşıyor. Başka bir köpek başka bir et parçası taşıyor zannetmiş. Fe'tezeme fe niyet etti, azim etti ya da karar verdi. En yadfara elde etmeyi bi tilkel gıt'ati bu parçayı eydan da ya da aynı şekilde bu parçayı. Eydan arkadaşlar aynı şekilde demek ya da Türkçedeki da eki. Burada da bu parçayı da e, elde etmek istedi ya da niyet etti elde etmeye. İngatte saldırdı el kelbu köpek ala surati resme ya da yansımaya fil mai sudaki velakin fakat ma in fetaha femehu ağzını açar açmaz hatta hevat düştü kıt'atul lehmi et parçası fil mai suya suyun içine yani.
Arkadaşlar e, bu kalıp da Arapçada aşırı çok kullanılıyor. Ma in hatta hep bu şekilde gelir arkadaşlar. Türkçe'ye yani yapar yapmaz, olur olmaz gibi çevriliyor. Burada ma in fetaha açar açmaz. Femehu ağzını hatta hevat düştü. Hevet de arkadaşlar heve yehvi fiilinin mazi çekimi bu. Düştü anlamına geliyor. Heve. Ee, başka örneklendirilebilir bu kalıp mesela. E, ma in nezele işte ne diyelim ma in nezele minel hafileti hatta sakata alel ard. E, otobüsten iner inmez yere yapıştı, yere düştü yani. Devam edelim. Toparlayalım. Velakin fakat ma in fetaha açar açmaz femehu ağzını hatta evet düştü gıtatül lehmi et parçası fil mai suyun içine. Velem yeud leha eserun. Velem yeud kalmadı, artık kalmadı leha onun yani o et parçasının eserun bir izi. Yani o et parçasından hiçbir iz kalmadı demek istiyor. Bu kalıp da aşırı kullanılıyor arkadaşlar. Lem yaud artık kalmadı, artık olmadı gibi Türkçe'ye çevriliyor. Mesela e, lem a'ud eşur bi hayr. Artık iyi hissetmiyorum gibi örneklerle çoğaltılabilir. Ve lem yaud artık kalmadı leha ona ait yani o gıtatul lehm et parçasına ait eserun bir iz. Yani o et parçasından herhangi bir iz kalmadı artık suya düşünce. Ve bu hikayeden çıkarılacak ders arkadaşlar, İhser en sakın ya da dikkat et. Biz sakın diyelim. İhsar en tefkide kaybetmekten sakın. El cevhara özü, orijinali. Bi en teşebbese yapışmakla yani yapışarak bir zilli gölgeye. Arkadaşlar burada tefkide fiili fekada fiilinin muzarisi. Fekada yefkidu. Fekada kaybetti demek. Burada da ihsar en dikkat et sakın tefkide kaybetmekten.
El cevhere özü. Cevher bir şeyin özü demek. Bir en teşebbese, teşebbese arkadaşlar bir şeye yapışmak, tutunmak demek. Bir en yet, bir en teteşebbese yapışmakla, yapışarak bir zilli gölgeye. Ee, bir sonraki hikayede buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.